Gelin damatlar sana veya bir fotoğrafçıya ne kadar süre önce gelmeli, neler sormalı, neye dikkat etmeli?
Hmm. Aslında çiftler düğün tarihlerine karar verdiklerinde ya da yıl içinde düğün yapmayı planlamaya başladıklarında ilk aradıkları şey düğün mekanları oluyor. E, haliyle takvim uygunlukları var mı, bütçe, fiyat performans değerlendirmesi yapıyorlar. Düğün mekanlarını öncelikli tutuyorlar. E, sektörün içinde bir de düğün işinin içinde çok fazla kalem var. Orkestra, saç makyaj, organizasyon, fotoğraf, düğün mekanı, belki catering. E, çok daha detaylanabilir bu arada. Gelinlik, damatlık, ses ışığa kadar çok ciddi bir yelpaze.
Evet.
Fotoğrafta da aslında düğün mekanıyla anlaştıktan sonra işte orkestranın da öyledir, günlük iş alabilme kapasitesi vardır. Bütün alanlar öyle ama bana kalırsa sezon çok başlamadan, özellikle bir sonraki yıla çok giriş yapılmadan düğün mekanıyla anlaştıktan sonra en azından firmaların e, işlerini, çıktılarını beğendikleri firmaların uygunluk durumunu ara ara yoklamaları çok daha iyi olur. Tabii ki çok fazla firma var, alternatif var. Beğeni çok önemli çünkü her firmanın bir anlatım dili var.
Bunu da soracağım.
Ama ona yönelik olarak hem fiyat değerlendirebilecekleri hem çıktıdan tatmin olabilecekleri, bir de bence en önemlisi enerjisel anlamda, güvenilirlik anlamında iyi uyum yakalayıp sağlıklı çalışabilecekleri firmaları bulmaları için biraz mesai harcamaları gerekiyor. Bence örnek veriyorum, iki bin yirmi beş yılında evlenecek bir çift Eylül, Ekim ya da Kasım ayında düğün mekanını hallettiyse, fiyat olarak avantajlı çalışmak istiyorsa en geç Aralık'ta, uygunluk olarak da daha rahat opsiyon sağlanabilmesini istiyorsa Ocak, Şubat, en geç Mart gibi bu işi halletmiş olmalı. Tabii bu bahsettiğim Temmuz, Ağustos ve Eylül düğünleri için ama tarih de çok önemli. Nisan, Mayıs ve Haziran ayında evlenecek çiftlerin biraz daha erken hareket etmesi çok daha mantıklı oluyor. Çünkü sezon da aynı ay takvimi gibi, yani aylar sıra halinde hızlı dolmaya başlıyor. Biraz çiftlerde sanırım işte ev telaşı da oluyor. E, o kısımlarla ilgilenip, düğün kısmıyla ilgilenip, organizasyon falan derken bazen e, sektörün üvey çocuğu gibi olabiliyoruz.
Evet, evet.
Sona bırakılabiliyoruz ama çok da sona bırakılmamalı diyorum.
Bazen değil, çoğu zaman bu arada. <laughs>